Muğla Büyükşehir Belediyesi, Bodrum Belediyesi ve Livaneli Vakfı İşbirliği ile bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Akdeniz Edebiyat Günleri Bodrum'da sanat ve edebiyat severleri bir araya getirdi. Etkinlik 82 yaşında hayatını kaybeden Türk sinemasının unutulmaz ismi Filiz Akın'ın anısına düzenlendi. Açılışa Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci ve usta sanatçı Zülfü Livaneli katıldı. Açılışın ardından Türkan Şoray'ın yer aldığı kısa bir film gösterimi yapıldı. Ardından Livaneli ve Şoray'ın gerçekleştirdiği söyleşi izleyicilerden büyük ilgi ve alkış aldı. Söyleşi sırasında Bodrum Hakimi filminde rol aldığı yılları da anımsatan Türkan Şoray, Bodrum'un geçmişteki sakin ve doğal haline duyduğu özlemi dile getirdi.
Bodrum Hakimini yaptım. Bodrum Hakimi, Bodrum'daydı bu. Ha, ama alkışlayanlar Bodrumlular mı? <laughs> Ama 20-25 sene önceki Bodrum'u görseydiniz harikaydı. Yani bu kadar kalabalık değildi. Ve o filmde eğer televizyonda falan oynarsa bir izleyin. Bodrum o kadar güzel ki. Bütün Bodrum çünkü hakim sonunda buraların ağasını hakim oynuyorum ben. İdama mahkum ediyor. Yani müthiş bir final. Ve binlerce Bodrumlu böyle bir mahkemeyi izlemek için o binaya hücum ediyor. Anons ettik, ne yaptık bilmiyorum. Yüzlerce Bodrumlu oynadılar filmde o yıllarda. Balıkçılar oynadılar. Balıkçılarla çok vahva bulduk. Bir ayımız burada çok güzel bir Bodrum şey oldu, çekimi oldu.
Bir de sizlerin filmlerini seyredince yalnız Bodrum değil, eski Türkiye'yi görüyoruz.
Evet.
Boğaz'ı görüyoruz. O tenha, o Amerikan arabalarıyla geçilip gidilen yollar, tanıdığımız yerlerde olmayan binalar, oralar boş. Yani inanılmaz bir belgesel niteliği var. O mahallelerin o muazzam belgeseller var.
Onun için çok seviliyor belki de.
Yok ayrıca da yok, hoş hikayeler, cana yakın hikayeler, iyi oyunculuklar. Çünkü şey kolay olmuyor. Yani bir halk eğer bu kadar çok benimsiyorsa, yani Türkan Şoray'ı Türkan Şoray yapıyorsa, bunda bir şey var, bir sır var ama burada yani bu kolay bir şey değil.
Filiz Akın'ın filmi.
Öyle baktı da gördü işte tamam güzel kadın dedi falandan çok öteye bir şey var. Orada o ülkenin mayasına harcına karışmak diye bir şey var. Yani Türkan Şoray'ı çekince bu ülke başka bir, yani eksik kalır yani bu başka bir şey.
Çok teşekkür ederim benim.
Ama gerçek, bunlar benim gerçek düşüncelerim. İzin verirsen bir iki Dakika daha devam edeceğim. Biliyorum yanında konuşmak çok zor böyle şeyleri dinlemen ama bir iki bir şey söyleyeceğim. Şimdi Türkan Şoray'ın arkadaşlar şöyle düşündüm ben hep. Türkan Şoray'ın bir çok büyük avantajı ve çok büyük derdi güzelliği. 15, öyle tabii 15 yaşında çok güzel bir genç kız olarak sinemaya adım atıyor ve devamlı Türkan Şoray'ın güzelliği konuşuluyor. Güzel, gözleri güzel, şu güzel, bu güzel. Bu tabii çok büyük bir şans yani. Tabii dünyada güzel kadın iktidarından daha büyük iktidar pek olmaz ama bir yandan da bu bir şey, ona azap çektiren bir şey. Çünkü bu kadar güzellik sanatçılığını gölgede bırakıyor. Ya ortada büyük bir sanatçı var. Komediden drama, fantastikten tarihiye, her türlü rolün altından kalkmış, yüzlerce rolü yapmış, oynamış ve sevdirmiş bir sanat ve yönetmiş bir sanatçı var. Bunun en önemli tarafı o sanatın tatmin edilmesi. Ama sürekli onlar ya çok güzel kadın değil mi? Çok güzel kadın, çok güzel kadın bunun altında kalıyor. Oysa bilmiyorum öyle hissettin mi hiç? Sahiden hep sanatından konuşulması lazım. Ama sürekli güzellikten bahsedilmesi rahatsız etti mi biraz? <laughs>
Bir kere her kadın gibi güzel denmesi hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki ama tabii.
<laughs>
<laughs>
Sevgili Tamer çok güzel konuştu. O duygularıyla sağ olsun. Tabii ki biz bugün çok şanslıyız. Hem Türkan Şoray hem de Zülfü Livaneli ve tabii ki çok kıymetli diğer katılımcı dostlarımız burada. Dostlar, hepinize çok teşekkür ederiz. Katıldınız, bizi onurlandırdınız. Çok güçlü bir toplantı oldu, çok güçlü bir etkinlik oldu bence. Dördüncüsünü düzenliyoruz. Her sene üstüne koyarak gidiyoruz. Bu sene de öyle oldu Zülfü abi. Tamer'in de söylediği gibi seneye de yine sizleri aramızda görmek istiyoruz. Burada olan, katkı sunan herkese, bu buluşmayı mümkün kılan Zülfü Livaneli Vakfı'na, Bodrum Belediyesi'ne ve bütün siz değerli katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum ben de. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Bodrum Belediyesi her zaman sanatın ve sanatçının yanında durmaya da devam edecek. Bunu da ifade etmek istiyorum. Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun.
Çok teşekkürler Ahmet Başkanım. Şimdi değerli Zülfü Livaneli'yi sahneye kapanış konuşması için davet edeceğim. Evet, lütfen. <laughs>
Bu sürpriz oldu. <laughs> Ben konuşma yapmayacaktım. Tam böyle bitti derken benim çıkmam aslında kötü bir sürpriz oldu size de. <laughs> Eşim Ülker diyor ki 3 kelime hakkın var. <laughs> Evet, fazla söyleyecek bir şey yok. Söylenecek her şey söylendi. Duygular, düşünceler ifade edildi. Hepinize çok çok teşekkür ederiz. Biz de bir vakıf olarak Genel Sekreterimiz Şule Bucak ve diğer vakıf yöneticilerimiz, arkadaşlarımız sanata katkıda, kültür alanına katkıda bulunmak için bu vakfı kurduk. Hiçbir yerden yardım almadan kendi öz kaynaklarımızla bu faaliyetleri sürdürmek istiyoruz ve sürdürüyoruz Türkiye çapında. Dolayısıyla geldiğiniz için teşekkür ederiz. Üç kelimeyi biraz geçtik, kusura bakma Ülker ama bitirdim. <laughs> Tamam, sağ olun.